Söz verdiğim gibi yemeği yer, kalkarım diyorsun.
Hmm. Yani kısmen. Ama tabii istiyorsan sorularına da cevap verebilirim.
Peki, soruyorum. Senin hikayen ne?
Peki, ben de cevap veriyorum. Sana ne?
Sorulara cevap vereceğim demiştin.
Yani sana ne de bir cevap bence.
Ali'yi kurtardım. İkizini mutlu ettim.
İyi peki hikayem şu. İzmir'de doğdum, İzmir'de büyüdüm. Ondan sonra annem bir anda hop Haluk Mertoğlu'na aşık oldu. Ben de doğal olarak pılımı pırtımı ailemle beraber toplayıp İstanbul'a geldim. Ve bu sayede seninle bu masada şu anda oturuyorum. Yeter mi? Bence yeter.
Savaş'ı neden seviyorsun?
Ya senin Savaş'la bir derdin mi var?
Bir zamanlar oldu evet.
Hmm. Tabii şimdi konu Savaş olunca ben birazcık merak ettim. Ne oldu?
Sevdiğim kızı elimden aldı.
<clears throat> Savaş. Melisa mı yoksa?
Şaşırdın mı?
Yani şimdi sen de aynı şeyi Savaş'a yapmaya çalışıyorsun değil mi?
Ne demek bu?
Ya ben senden bir iyilik istedim. Karşılığında beni yemeğe çıkardın ya.
Neden olmasın? Belki de beğendim seni.
Ya sence ben salak mıyım? Bir anda Savaş'ı bırakıp senin kollarına mı atlayacağım?
Salak olduğunu düşünmüyorum. Kollarımı atlama kısmını da zamana bırakalım bence.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Savaş ne haber?
Savaş?
Yürü Nazlı, hadi gidiyoruz.
Ben tatlı mı yiyeceğim?
Savaş, Nazlı'yı buraya zorla getirmedim. İzin ver de bir tatlımızı yiyelim.
Aramızdaki meseleye sakın Nazlı'mı karıştırma. Sakın.
Aramızda bir mesele yok.
Hadi Nazlı gidiyoruz hadi.
Ya Savaş? Allah Allah. Oldu canım. Sen istediğin herkesle kahvaltı edebiliyorsun. Ben yemek yemiyorum, üstüne tatlı yemiyorum. Yok öyle bir dünya. Önce yemeğimi yerim, sonra tatlımı yerim, üstüne bir de sohbet ederim değil mi?
Doğru bir nokta.
Sen bu adamı tanımıyorsun Nazlı.
Hmm. Yani aslında biraz önce tanıştık. Bana hikayenizi anlattı. Kız arkadaşını elinden almışsın.
Bana öyle bakma. Kız arkadaşım çok ikna edici biri çıktı. Bülbül gibi şakıdım.
Nazlı. Hadi hayatım. Hadi. Hadi yürü. Hadi.
Tatlı mı yiyorum?
Tatlı yiyorsun. Ben de oturdum buraya. Seni izliyorum. Hadi ye tatlını.
Sana ne ısmarlayayım?
Kes lan sesini.
Pardon.
Buyurun.
Savaş Bey, bir bardak soğuk su alabilir miyiz?
Tabii efendim.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları. Bir yüzüm güneşe baksa. Bir yanıma.